Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Nasılsınız canlarım benim? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Umuyorum moraller yerindedir. Bakalım hepinizin niyetine bu fal. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Kimden kaçıyorsunuz canlarım benim? üç dört kişiden kaçıyorsunuz. Yani kaçmaya çalışıyorsunuz ama yani kaçabiliyor musunuz? Orası da meçhul. Böyle paçalarınıza yapışmışlar şey gibi. Böyle kurtulmaya çalıştıkça hani biri bir bacağını tutmuş, diğeri bir bacağını, böyle artık kurtulmak istiyorsunuz. Gerçekten böyle neredeyse üstünüzdekileri çıkarıp atacaksınız hani o tutunanlara karşı arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, eğer böyle bir durumdaysanız ve ani karar verirseniz, hani sırf birinden kurtulmak için başka bir yere ya da başka bir insana yönelirseniz, hani yağmurdan kaçarken doluya tutuldum durumu da yaşayabilirsiniz. Çünkü karşınızdan gelen e, sıkıntı da var. Bakın burada görüyor musunuz? Böyle adım atmışsınız. Burada birisi bir bacağınıza yapışmış. Böyle önünüze yatmış sanki gitmeyin diye. Diğeri arka bacağınıza yapışmış. Şurada daha geride iki kişi var. E, bunlardan kaçarken ama burada daha büyük bir şey karşınıza çıkabilir. Böyle şekli şemali belli olmayan, hani bunlar en azından tanıdığınız, bildiğiniz, e, hani mücadele ederken bir tanıdık düşman var. E, bir de tanımadık, hiç bilinmedik, nereden saldıracağı belli olmayan bir e, bela ya da düşman ya da sıkıntı. Bunu böyle düşünün biraz. O yüzden acele karar vermeyin. Her neyden kurtulmak istiyorsanız da e, bilmediğiniz bir mecraya girerken en azından hani gözü kapalı girmeyin arkadaşlar. Yani o kadar söyleyeyim. Sonra dediğim gibi yağmurdan kaçarken doluya tutulma olabilir. Size beyaz bayrak açan, bir barış işareti gösteren birisi var arkadaşlar. Ee, kocaman da açmış bayrağı böyle ama e, nasıl diyeyim, bunu sözle, hani bazı insanlar böyle özür dilemesi gerektiğini bilir ama özür dileyemez de önüne bir tabak yemek koyar. Mesela sana başka bir jest yapar ya da esprine gülümser. Hani bu senden özür diliyorum demektir onun dilinde aslında. Buna benzer bir durum, böyle bayrak gibi e, kaldırmış, yani bayrak zaten beyaz bir bayrak kaldırmış tutuyor. E, böyle bir barış işareti, barış sinyali size gösteriyor bir insan ama bunu dediğim gibi açık açık söylemiyor. Hani e, ben hatalıyım, e, ben özür dilerim, e, gel barışalım ya da hani bunu göstermiyor da hala sanki ben haklıyım ama hadi gel affettim gibisinden böyle bir e, bıyık altı gülümseme gibi biraz gizli saklı bir tavırla e, sizle barışmaya çalışan bir insan var. Dolaylı yollarla derdini anlatmaya çalışıyor. Siz de anlayıp anlamazlıktan gelebilirsiniz. Biraz da o sürünsün der gibi, hani illaki gelsin özür dilesin ya da barışmak istediğini illaki açık açık sözlü ifade etsin. E, siz de biraz gurur yapmış olabilirsiniz. Ama bu insan da kıvranıyor yani onu söylememek için. Fakat e, can atıyor barışmaya.
Çok güzel bir, e, yani nasıl diyeyim, manevi bir uyanış yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle e, üçüncü göz, üçüncü göz açılıyor. Yani o kadar bariz, o kadar net çıkmış ki görebilirsiniz siz de. Bence gördünüz zaten. E, o Ra'nın gözü sembolü gibi böyle. E, ve çok beyaz, çok e, temiz, biraz böyle artık e, gönül gözüyle görmeye başlıyorsunuz. Belki de başladınız bile. E, zaten hani bakın bembeyaz çıkmış bir de e, belki internette görmüşsünüzdür. Görmediyseniz şu an arayın bakın. Epifiz bezi yazın, görsellere bakın. Onun beyinde nerede bulunduğuna bakın. Bakın şöyle göstereceğim. Bu beyin, şuradaki beyazlık kocaman böyle beyin, beyin sapı. Görüyor musunuz? Yani o kadar net çıkmış ki hani tam olarak o görsellerdeki gibi. E, ve burada bembeyaz açık bir epifiz bezi, üçüncü göz, yani o alnınızın ortasında. Yani gönül gözüyle gerçekten görmeye başlıyorsunuz, aydınlanıyorsunuz. Yani içerideki beyazlığa bakın, hani şu gözün temizliğine bakın. Belki yargıladığınız, uzaktan e, çok hani anlayamadığınız, kınadığınız bir, bir sürü şeyi veya insanı artık böyle anlamaya, kendi içinizde bir yere oturtmaya, o tamamen e, hani yargısız gözle bakmaya başlıyorsunuz diyebilirim. Yani bu beynin içinde bulunduğu hani şu etraftaki e, karanlığa bakın, bunun aydınlığına bakın. Yani zihniniz, düşünceniz ne kadar aydınlanıyor, ne kadar berrak bir görüşe e, sahip oluyorsunuz. Yani kötüdeki iyiyi, resmen kötüdeki iyiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Daha ne ister ki bir insan? Yani ben sizin yerinizde olsam şu anda videoyu kapatır çıkarım. Hani bunu duydum ya, bu bana yeter. Yani e, böyle bir güç bu. Bu kadar gözünüz açılıyor. Darısı herkesin başına, bütün insanlığın başına. Herkes keşke gönül gözüyle görebilse, hareket edebilse. Zaten hiçbir sorunumuz kalmayacak değil mi arkadaşlar? Birbirimize de biraz öyle yaklaşabilsek. Evet, önemli bir haber, bir insanla ilgili bir küçük birinin büyük birini ezmeye çalışması. Şöyle, kendi mesela aşağılık kompleksi olan ya da kendi ezikliğini, kendi zayıflığını bastırabilmek için, kendisi güçlüymüş gibi görünebilmek için karşısındaki güçlü kişiyi ezen, sürekli, hani vardır böyle yani, eşine ya da yakın çevresinde kim varsa ona sürekli sen aptalsın, sen beceriksizsin, şusun busun. Bunlar aslında kendi aptallığını, kendi beceriksizliğini, kendi şusunu busunu kapatmak içindir. E, üste çıkmak için kocaman birine yatırmış, kendisi küçücük pire deveyi yatırmış, sırtına çıkmış. Yani pire devenin sırtına binmiş. E, zannediyor ki ben yüksekteyim, ben güçlüyüm, böyle bir şey. E, bu durumla ilgili bir haber alacaksınız. Hani E, yakın çevrenizde iki insanın e, böyle şahit olacaksınız yani güçsüzün güçlüyü nasıl aslında hani manipüle ederek ya da e, ezerek güçsüz hale getirdiğine, e, o devenin nasıl pireye itaat ettiğini, pire çök deyince çöktüğünü, kalk deyince kalktığını, böyle bir şey belki de e, uzun süreli hani hayatınızda şahit olduğunuz bir durum da olabilir bu yakın çevrenizde. E, ama hani iyice böyle artık bardağı taşıran bir şey duyabilirsiniz bununla ilgili. E, ve o asıl güçlü olan kişiye yani gidip devenin kulağına fısıldayabilirsiniz. Yani sen silkelen at şu pireyi sırtından, hani o küçücük yani sen niye ona itaat ediyorsun gibisinden e, böyle çok sinirlenebilirsiniz bu insanın da bu durumu yemesine, bu zayıflığa düşmesine. Ama işte hani cüsseyle olmuyor gerçekten, bazı insanlar çok kolay manipüle ediliyor. Bu durum sizin gözünüzün önünde gerçekleşiyor. Canınız da buna çok sıkılacak, öfkeleneceksiniz. E, belki öyle bir şey duyacaksınız ki hani e, kendine bakmadan, kendi cürümüne bakmadan o insana nasıl belki büyük hakaretler ettiğini duyabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Özellikle o büyük olan kişi sizin yakınınızsa, koruma içgüdüsüyle hareket ediyorsanız e, canlarım benim, ama nasıl diyeyim yani devenin kulağına fısıldayın ama daha fazlasına müdahale etmeyin. Her insanın kendi sınavı, kendi farkındalığı, o kişi kendisi anlayacak. Siz ne kadar söyleseniz, yani siz bunu ona söyleseniz o daha da çok diğer kişiye itaat eder. Yani dışarıdan söylemekle farkına varılacak şeyler değil bunlar. Ee, bir kara kediniz var. Ee, yan yan gözlerle bakıyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Gözleri de görüyorsunuz sanırım. Sanki bu tarafa dönükmüş gibi o gözler burada böyle yan yan bakıyor. Çok e, kötü bakıyor. Yani o kadar ki hani bakışlarında e, okuyabilirsiniz zaten onu. Hani niyetini saklayamıyor o bakışlar. Ale, ayan beyan böyle alenen e, size kıskançlığını ya da bir duruma böyle seviniyormuş gibi e, ağzından öyle sözler çıksa da yüz ifadesi kesinlikle hayır bundan hiç hoşlanmadım, nefret ediyorum diyen, e, kıskanan, çekemez gözle bakan ve düşmanlık etmek isteyen, e, sahip olduğunuz şeyi ya da gösterdiğiniz sevinci e, aslında elinizden almak isteyen ve bunu hal diliyle çok güzel ifade eden, hani sakla, saklayamıyor yani. Bir şeye belki böyle ağzı hayırlı olsun derken aslında ses tonu bile e, Allah cezanı versin hayrını görme diyor olabilir. E, böyle bir insan var, bir kara kedi yakın çevrenizde ve size sürekli yan bakan bu kişiyle hiçbir şeyinizi mümkün mertebe paylaşmayın. Bir şey paylaşmayın derken fiziksel bir şeyden bahsetmiyorum.
Sadece aklınıza o gelmesin. Bu insana bir şey anlatmayın. Hani size sorular sorabilir. Yani e, konuşturarak, karşınızdaki insana sorular sorarak onun aslında böyle e, düşünsel enerjisini çekebilirsiniz. Hani bu insanla çok sohbet etmemeye, çok e, konuşmamaya çalışın derim. Bir şey paylaşmayın derken söyledikleriniz yalan bile olsa o insanla konuşmayın. Yani konuştuğunuz sırada bile ona akıtırsınız enerjinizi, haberiniz olsun. Eli kolu çok böyle nasıl desem, çok böyle hani on parmakla yirmi parmaklık iş yapar. İki elle sanki beş eli varmış gibi öyle bir hızlı, eli çabuk ve e, maharetli böyle bir el var arkadaşlar. Sizin de e, hani hayatınızda tanıdığınız bir insan yani. E, hani bakarsınız böyle aklınız almaz. Bu insan buraya nasıl nasıl hani biz on kişi yapamadığımız şeyi o tek başına yapıyor. Helal olsun yani bir günde ah etmiyor, bir sürü şey yapıyor vesaire diye böyle hani etrafımızda vardır ya takdir ettiğimiz çok e, gerçekten böyle her şeyi çekip çeviren insanlar, böyle bir el var yakın çevrenizde arkadaşlar. Bu el size biraz dokunacak bu süreçte. E, yani önümüzdeki e, bir iki haftalık süreçte ne yaşıyorsanız artık bu elin varlığını e, çok fazla hissedeceksiniz ve e, onun gücü, onun mahareti, onun çabukluğu size kendinizi zayıf hissettirebilir. Hani ona karşı mahcup e, diyeyim, yani yapamadığınız şeyi ben bunu buradan alacakken hani benden hızlı davranıp bunu bana veren, e, işte ben sigaramı yakacakken benden hızlı davranıp sigaramı yakan, ee, daha ben böyle etrafıma bakınırken neyi aradığımı ben bile o anda düşünürken hemen bunu mu aradın canım deyip önüme koyan böyle bir el. Ee, böyle bir yardım göreceksiniz bu elden arkadaşlar ve mahcubiyetini hissedeceksiniz. Ee, yani gerçekten hani keşke ben de onun gücünün yarısına sahip olsam da onun kadar e, becerikli olsam da ben de onun için bir şeyler yapabilsem. Bu çabaya düşeceksiniz bu ele karşı ve yapacaksınız da aslında hani e, herkes kendi e, gücünün yettiğince, herkes kendi bildiği alanda diyelim. Böyle bir alışveriş var bu elle. Hani bu elin size uzanması, sizin de ona iki elle sarılmanız, dört elle sarılmanız böyle bir şeye vesile olacak arkadaşlar. Yani sanki ondan el almış gibi, anlatabildim mi bilmiyorum. Hani yaptıklarıyla size böyle örnek olup hani ondan el almış gibi siz ondan belki hani boynuz kulağa geçer gibi ondan üstün bir hale bile gelebilirsiniz. Siz onun bir yaptığına iki bile yapabilirsiniz. Yani bu el size dokununca sizin elinizde onun eli gibi bir hale geliyor.
Bir kişiden kop, kopup ayrılacaksınız. Biraz üzülerek, biraz severek yani e, ama bir insanı seviyor olmamız ondan ayrıl, ayrılmamız gerektiğini düşünmemize engel olmuyor. Hani e, bazen biliriz, seviyoruz vesaire ama e, onsuz daha iyi olacağını ya da bir aradayken birbirimize zarar vereceğimizi ya da uzaktayken daha iyi ol- olacağını hayatımızın e, biliriz ve istemeyerek de olsa, ne kadar severek, üzülerek de olsa ayrılırız. Böyle bir ayrılık kendiniz isteyeceksiniz, bir insandan e, uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Yani burada tamamen mantık devreye giriyor. Hani duygularınız, evet o insanı seviyorsunuz ve kopmak istemiyorsunuz ama mantığınızla hareket edeceksiniz ve e, duygularınızı bastırarak bu insandan uzaklaşacaksınız. Ardınız aydınlık. Ondan ayrılıp döndüğünüz noktada yani doğru bir karar veriyorsunuz aslında. Bir şey depolamaya, biriktirmeye başlamışsınız arkadaşlar. Daha böyle çok küçük, yani sanki bir kumbara alıp içine daha iki tane para atmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Yani daha yolun çok başındasınız ama e, ilk adım en zor adımdır deriz ya, buna benzer bir şey söz konusu. Burada bir e, şey var, kaktüs, ufak bir e, kaktüs depolama ama bu büyüyecek, bu gelişecek, bu daha fazla e, depolayacak. Böyle bir şeyin filizini atmışsınız arkadaşlar. İlk adımını atmışsınız. Çok da hızlı bir şekilde inşallah devamı gelecek ama ilk adımlar sanki böyle e, dolmuyormuş gibi, ilerlemiyormuş gibi, sanki hani çok büyük bir e, şişeyi musluktan doldururken olur ya, öyle hiç bitmeyecekmiş gibi gelir ama sonra bir anda bir bakarız e, tepesinden fışkırıyor su. E, böyle bir durum yaşayacaksınız bununla ilgili. Hiç dolmayacak gibinize geliyor, hiç birikmeyecek gibinize geliyor ama bir anda bakacaksınız ki o göz açıp kapayıncaya kadar dolmuş arkadaşlar. En zoru o ilk adımı atmak, o şişeyi oraya dayayıp tutup suyu açmakmış arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu büyüyecek. üç, üç kişiye beraber bir şey yapıyorsunuz canlarım benim. Birbirinizi e, yükselterek yapıyorsunuz. Sırayla sanki iki kişi eğiliyor, birisi onların sırtına çıkıyor, üçüncü. Sonra diğer ikisi eğiliyor, diğeri onların sırtına çıkıyor gibi böyle bir e, yüksek bir yerden bakmak için, sanki bir manzarayı görmek için. E, hani önce biz ikimiz şey gibi, altın günü gibi. E, iki kişi üçüncüye destek oluyor. Böyle bir devir daim var. Üç kişi kendi aranızda birbirinizi sürekli birbirinize el atarak, birbirinizi yücelterek, e, dayanışarak böyle bir şey yapıyorsunuz ama sanki bir e, duvar örmek gibi bu yükseğe çıkıyorsunuz bu yaptığınız şeyle. Sırayla birbirinizi kademe kademe yükseğe çıkartıyorsunuz. Birbirinin elinden tutarak böyle tırmanan dağcılar gibi çıkmışsınız yani. Üç kişi ve e, şey İçinize kimseyi almıyorsunuz. Yani böyle sıkı bir birlik var. Hani aranıza bir dördüncüyü bile almayacak kadar birbirinize kenetlisiniz. E, bu da üç, üç kişinin de sıkıntılarını e, kolektif bir şekilde çözmenize yarayacak arkadaşlar. Bu arada zihninizden atamadığınız bir kötü imge var. Bir insanın imgesi, bir insanın anısı. E, yani ne kadar unuttum deseniz de durup durup aklınıza gelen, belki sizi sinirlendiren, belki üzüntü veren, bir şekilde sizin canınızı sıkan yani e, bir insan var, aklınızdan silip atamıyorsunuz. Bu o insanın kendisi de olabilir, hani unutamadığınız bir insan da olabilir e, veya hani böyle sevmediğiniz biriyle mesela bir an yaşarsınız, bir kavgadır mesela on yıl öncedir ama e, keşke orada ben de açılıp bir tane ben de ona vursaydım. O bana vurmuştu. Bunu unutamazsınız ya, böyle ara ara aklınıza gelir. Böyle bir şey var, zihninizden atamadığınız bir insan e, silüeti çıkmış arkadaşlar, size sıkıntı veriyor. E, gerekiyorsa hani verdiğim örnek üstünden gidecek olursam alın bir yastık elinize, e, onun o insan olduğunu farz edin, kapatın gözünüzü, açılın, bir tane geçirin. Yani o olayı zihninizde gerekiyorsa tekrar canlandırın. E, ama o geçmişteki şeyi atın yani zihninizi. Zihninizde o kadar yer işgal ediyor ki onun yer işgal ettiği yerden yeni şeyler girmiyor arkadaşlar. Bunu böyle düşünün. Evdeki artık işinize yaramayan eski bir eşya gibi ama çok da büyük, yani evin bir odasını kaplayan, bir odasını işgal eden bir eşya gibi düşünün bunu. Bir şekilde kaldırın, atın lütfen o insanın imgesini zihninizden, e, ki aydınlık girsin yani. Gerçekten perdeliyor zihninizi. Boynu bükük bir kısmetiniz var. Size yaklaşmaya çalışan ama bir türlü nasıl yaklaşacağını da, yani nasıl yaranacağını bilemeyen bir insan var çevrenizde. Çok iyi niyetle, böyle sevgiyle hani e, size yaklaşıyor, size yakın olmaya, yaranmaya, gözünüze girmeye çalışıyor ama e, gerçekten nasıl yapacağını da bilemiyor. Belki hatta kaş yapayım derken göz çıkarıyor, azar işitiyor ama e, hani şey gibi, böyle yaramaz bir çocuk gibi, anne babasının gözüne girmeye çalışan yaramaz bir çocuk gibi ve gözüne gireyim derken belki onların hiç hoşlanmayacağı şeyler yapan, tamamen bilmezliğinden, çocuksuluğundan, saflığından, e, siz de görüyorsunuz zaten bu insanın bu saflığını da görüyorsunuz ama e, bir yandan da size zarar veriyor. Böyle ne yapacağınızı bilemiyorsunuz yani o insanla kızamıyorsunuz da ama yaptıklarına tepkisiz de kalamıyorsunuz. Bu kişi yakınınız herhalde sizin. Belki gerçekten e, hani böyle küçük kardeşiniz falan da olabilir. Biraz böyle onunla uğraşıyorsunuz yani düşüncenizde. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Ee, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.